Sağ olun.
Sağ olun.
İşler nasıl kardeşim?
İyi Allah'a şükür. Daha iyi ol- olmasını istiyoruz.
Evet.
Ee, bir elektrik fatura ödeme merkezi olarak köylülerimiz elektrik faturalarında çok yüksek geldiğinden dolayı çok şikayetçi oluyor.
Açayım ya.
Bunları e, mecliste daha çok bilgilendirme yaparsanız köylülerimiz adına, çiftçilerimiz adına seviniriz.
Ne kadar geliyor ortalama?
Örnek veriyorum, geçen sene bin lira gelen bir faturası gelenler iki bin beş yüz üç bin liraya çıkıyor.
Üç bin lira.
bin liralık bir fatura düşündüğümüz zaman. Aşırı bir, aşırı.
Bu şeyden mi? İletim şirketlerinin özelleştirilmesinden dolayı mı bu?
Yani illaki.
Sulamayla ilgili ne kadar geliyor?
Tarımsal sulama zaten benim bahsetmiş olduğum.
Evet. Ha orada bin lira gelen iki bin beş yüz üç bin.
Tabii benim, tabii ben şu an konuştuğum zaten tarımsal sulama.
Anladım.
Çiftçilerimiz tarımsal sulamayla alakalı. Örnek veriyorum, bin liralık gelen bir faturada şu an iki bin beş yüz üç bin lira civarı geliyor. Bunları mecliste köylülerimiz adına dile getirmeni seviniriz.
Dile getirelim. Tamam. Tamam. Çok memnun oldum. Hayırlı bol kazanç kardeşim.
Ben memnun oldum. Sağ olun, sağ olun. Güle güle.
Biz hızlıca bir çıkalım hemen.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Hoş geldiniz başkanım. İşler nasıl?
Keşke geçseydin.
Şey defteriniz var mı veresiye? Kaç lira? Şu anda kaç lira oldu?
Hesap etmedim. Elli vardır.
elli vardır. Şimdi bu ilaç e, bulunamıyordu bir ara. Şimdi durum nasıl? Bir ara bulunamıyordu.
Yine bazıları bulunamıyor. Yok piyasada
Mesela şey diyorlar, geliyor e, insanlar, işte ecza, şeyin yaz, doktorun yazdığı şeyi, işte katkı payı diyelim ki yirmi lira tutuyor, diyelim ki altmış lira tutuyor, alamadan gidiyor diyorlar. O derece ekonomik olarak kötü, öyle mi?
Evet, evet. Ben çok ödedim. Kötü. Çoğu ödemez oldu devlet. Yarı yarıya ödemiyor. Çok kötü durum. Geliyor yarısını veriyor, yarısını yazmıyor.
Bunlar büyük rakamlar değil. Yani elli liradan, yirmi liradan, altmış liradan bahsediyorum. Bunu ödeyemeyip giden insanlardan bahsediyorum ve biz muttayız. Yani işte çiftçiliğin, meyveciliğin, işte bak meyvenin, çiftçiliğin olduğu, dolayısıyla üretimin olduğu bir yerdeyiz.
Kayısı var, eriği var.
On ay üretim var mı
İşte bakın buna rağmen gelinen nokta bu nedir? Elektrik parası. Bu nedir? Sulamadaki problemler, gübrenin pahalılığı, besiciler için yemin pahalı, mazotun pahalı. İşte sonuç.
Millet yarınını göremiyor.
Yani. Hocam çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar hızlıca çıkalım. Çok hızlı hadi.
Evet, ben çıkacağım.
Normalde elektrik Gel bir
Ama şimdi e, normalde bir buçuk lira gelen fatura dört bin altı yüz altmış beş lira şu anda. Bu gelen para. Tamam mı? Biz esnaf bittik. on kilo, on kilo döner satıyorum. Tavuğun kilosu elli lira. Tamam mı? Piyasa bitti şu anda. Esnaf kan ağlıyor. Sağ olsun yani Recep abi bitirdi. Yani sağ olsun Recep abi bitirdi. Piyasayı bitirdi Recep abi sağ olsun. Tamam mı? Ha, olay bu yani. Nasıl çıkacağım bu işin içine? Bu abi anlat ver şimdi bir sen. Haydi.
dört bin dört yüz altmış beş lira ödenecek tutar.
Ha. Yani bu bin beş yüz lira civarında gelen elektrik faturasına bir tane bir. Yani yazık değil mi?
Yazık ötesi.
He. Ondan sonra çiftçiyi bitirdi. Tamam mı? Mazot, gübre. Adam besanesi var, yem vermez, yem vermezse mal etlenmez. Etlenmezse de satamaz. Düşük fiyatı satar. Yem ucuz olsa ama verecek adam yemi. Basacak yemi, arpayı. Ben mesela toklu koç keserim. Anladın mı? Tavuk keserim. Ondan sonra şey yapamıyor yani. Kurtaramıyoruz yani.
Başkanım, vatandaşlık konusu ne oluyor?
Yani Suriyelilere mesela vatandaşlık veriyor. Ya niye veriyorsun? Birbirimize düşürecek bizi.
Evet.
Başka bir şey değil.
Evet bak şimdi soru şu.
Ne?
Sayın Erdoğan bu kadar insanı durup dururken Suriye'nin iç işlerine karışıp bu ülkeye getirdi.
Evet. Evet.
iki bin ondan iki bin yirmi ikiye kadar. Şimdi kimine göre beş milyon, kimine göre altı milyon. Bu konuda rakam da belli değil ama beşten aşağı değil bir kere.
Evet.
Şimdi ortalamayı beş kabul edelim.
Evet.
Biz bir simülasyon yaptık. Onların doğum hızıyla sizin doğum hızınızı, bizlerin doğum hızını hesapladık.
Evet.
iki bin elli üç yılında eğer bu, bu Suriyeli sığınmacılar Beşar Esad'la anlaşıp gönderilmediği takdirde otuz beş milyona çıkacak.
Devam ederse. Ha. Evet. Çıkacak.
iki bin elli üçte.
Kurtar kurtarabilirsen ondan sonra.
Sen azınlıksın.
Evet.
Dolayısıyla ben bütün bunların kafalara göre takılmanın, böyle o ega, enaniyetin, o egosantrikliğin sonucunda başka kötü bir şey düşünmek istemiyorum.
Evet.
Gelinen nokta. Şimdi bu arkadaşımız yani Sayın Erdoğan bunlara herhangi bir şey yapmaz.
Evet.
Onun için ne yapmamız gerekiyor? Bu seçimde oylarımızla, demokrasiyle bu arkadaşları emekli etmemiz gerekiyor.
Bitti. Evet, aynen.
Beraber yapacağız inşallah.
Bir şey daha diyeceğim. Biz e, Mansur Yavaş'ı çıkaracaksın, yüzde altmış sıyıracaksın, süpüreceksin, bitti. Ama Mansur Yavaş çıkmazsa sıkıntı olur. Çıksın. Mansur Yavaş'ı koy piyasaya, köyde çobanı da verir, kocası da verir, anam da verir. Anam şimdi aylığı alıyor, AK Parti'ye oyu vermez ama.
Ah canım benim.
Vermez.
Canım benim.
Vermez, verme dedim çünkü. Vermez anam.
Ananın elinden öp benim.
He, anam burun, anam burun köyde şu Yukarıda.
Annenin elle. Annenin böyle evlatlar yetiştirmiş ellerinden benim için öp.
Heh, Allah razı olsun.
Tamam canım benim.
Ben e, yukarıda da dükkanımız var bizim yukarıda. Çalışıyorlar işte, biz de buradayız işte. Ben zırh sizi görmek için, görmek için buraya geldim ben şu anda.
Sağ ol. Allah Allah razı olsun.
He, başka bir şey diyecek bir şey yok yani.
Allah beni sizlere karşı utandırmasın. Hayırlı bol kazanç diliyorum.
Yani şu anda e,
Bir en kötü şartta bir yılımız kaldı. Az kaldı.
Başbakan Akşener! Başbakan Akşener! Başbakan Akşener! Başbakan Akşener! Başbakan Akşener! Başbakan Akşener! Başbakan Akşener!